Efendim, sözünü ettiğimiz sanatçılar 2013 yılında kaybettiğimiz sanatçılardan konuşurken zaten hep sanatla ilgilenmiş, topluma sanatla ilgili duygularını, bilgilerini, görgülerini aktarmış insanlardan söz ediyoruz. Hepsi o kadar dolu dolu insanlar ki biz de birer cümleyle geçemiyoruz. Aslında sandık ki biz bunu çabucak oturur toparlarız ama olmuyor yani elde değil, her birinden yani ikişer üçer cümle bile olsa söz etmek gerekiyor. Söz tatlı tatlı devam ediyor. Dediğim gibi bu programda bitirmek durumunda değiliz. Bitirdiğimiz yere kadar gideriz. Çünkü bu insanlar anılası insanlar, anılması gereken insanlar ve ne yazık ki 2013 yılı da bizim için bu kayıpların çokça olduğu bir yıl oldu. Onları biz ne olursa olsun hepsini sevgiyle, saygıyla anmaya devam edeceğiz. Evet efendim.
Evet, Leyla Erbil'den sonra 80'li yaşlarda ölenlerden, edebiyatçılardan 70'li yaşlarda ölen yok. Birden 60'lı yaşlara düşüyor ve 68 yaşında kaybettiğimiz Aytunç Altındal geliyor. Aytunç Altındal sadece bir edebiyatçı değil, bir fikir adamı yönüyle, bir araştırmacı yönüyle bir fikir emekçisi. Dolu bir kişilik, çok dalda araştırmaları, eserleri var, yayıncılığı var. Ben onun şiir yönüyle anacağım.
Hı hı.
İki tane şiir kitabı var. Zamanında takibatlara uğramış. Şiir kitabına ön söz yazan ilk şairdir. Şiir kitaplarının ön sözü olmaz Aytunç Altındal.
Peki söz olmaz, evet.
<clears throat> Ama o ön sözlerinde de çok farklı şeyleri işler. Şiiri değil, hayatı, hayatın diyalektiğini bilen bir insandır. Şimdi şu şiiri de böyle bir tablo gibi gözlerimin önüne getirdim okurken. Bu Dinmeyen isimli kitabından Bakıyoruz Çocuklar, Ben ve Anneler isimli şiir. Pencerem bir çocuk bahçesine bakıyor. Çocuklar toplanmışlar, bir inşaata bakıyorlar. İnşaat boyundan yüksek bir vince bakıyor. Eğilmiş, toprağa bakıyor. Toprak gürültüyü kesmiş, işçilere bakıyor. İşçiler kararlı ellerine bakıyorlar. Eller doğayı kucaklıyor. Çocukların önüne koyuyor.
Çocuklar doğanın değiştirilişine bakıyorlar. Ben çocukların hayretine bakıyorum. Anneler çocuklarından geleceğe bakıyorlar. Bir yanda pencere, inşaat ve vinç, bir yanda toprak, işçiler ve çocuklar ve çocukların gözlerinde sorular. Hayatın bildirisini yaşıyoruz. Böyle bir panoramada bu kadar şey böyle güzel toplanır diye düşünüyorum.
Evet, bu da evet. Kesinlikle öyle. Olayları bu kadar güzel birbirine bağlayarak anlatmak, evet.
Yani biz de çok şeye bakıyoruz ama bakmak var, görmek var, şairce bakmak var.
Böyle bakmıyoruz. Evet, bakmak. Tabii kesinlikle demek ki öyle, evet.
Hani çoğumuz bir çocuk bahçesinin önünden geçerken farkında oluyor muyuz?
Hayır, bu bir zaten gözlemleme yeteneği çok ilginçtir. Ben şeyden de bilirim. Bazı yazarlar özellikle roman üzerine veya sohbet üzerine konuşanlar daraldıkları zaman çarşıya çıkarlar. Ama bizim baktığımızdan farklı bakarlar insanlara.
Evet.
Bizim baktığımızdan farklı bakınca da bizim bir anda gülüp geçtiğimiz, bakıp geçtiğimiz şeylerden bir yığın malzeme çıkartırlar kendilerine ve o malzemeyi dolu dolu tekrar bize sunarlar.
Evet.
Bakış farkı böyle bir şey.
Evet. Evet. Ardından 67 yaşında kaybettiğimiz Mustafa Miyasoğlu'ndan söz etmek istiyorum. Mustafa Miyasoğlu da bir edebiyat emekçisiydi. Öğretmen kökenli, Edebiyat Fakültesi mezunu bir fikir adamı, bir edebiyat araştırmacısıydı. Onun da romanları birçok dalda araştırmaları var. Şiir olanlar daha kısa olduğu için burada bir iki şey okuyabiliyoruz ama tabii romanlardan, diğer eserlerden çok fazla içine giremiyoruz.
Evet. Tabii, tabii ki.
Mustafa Miyasoğlu'nu da emekleriyle edebiyat alemine kattığı değerlerle, rahmetle analım.
Evet.
Edebiyatçılarda son isim 52 yaşında, yani diğerlerine göre çok genç, bir kısmının da yarı yaşında vefat eden bir Metin Kaçan var.
Çok iyi. Evet.
Metin Kaçan hakikaten hayatım roman diyebilecek bir insan. Abisi medyada daha çok bilinen Hasan Kaçan. Ben şöyle bir baktım da Kayseri İncesu doğumlu, İstanbul'a küçük yaşta gelmiş ama İstanbul'un pek gösterilmeyen, bilinmeyen, turistlerden özellikle kaçırılan taraflarında yaşamış. Böyle bir alemde, bir kirli, kara alemde büyümüş bir insan. Yani onu İstanbul yoğurmuş ama o yönüyle yoğurmuş.
Bizim bilmediğimiz başka bir İstanbul.
Evet, evet.
Ya da az bildiğimiz. Evet.
Yahut örtbas etmeye çalıştığımız bir İstanbul.
Evet, örtbas etmeye çalıştığımız demek daha doğru.
Şimdi biz onu ilk başta ağır roman diye bir romanıyla bildik.
Evet.
Aa, işte bu Pulp Fiction, Amerikan romanının uyarlaması, şu bu değil.
Yani ağır romanda İstanbul'dur. Kendi içeriğinin gerektirdiği dille yazılmış ama yazarını da neredeyse kendine benzetmiş bir roman. Metin Kaçan bir edebiyatçıydı ama düşüp kalktığı, içinde büyüdüğü, yorulduğu çevreler itibarıyla edebiyat elitine giremedi. Ölümü de ancak eserlerinden çok ölünce, ölüm şekliyle edebiyata, aktüeliteye konu oldu. Biliyorsunuz 6 Ağustos, 5 Ağustos'u 6 Ağustos'a bağlayan gece bir taksi şoförü çıktı, dedi ki ya ben bir müşteri aldım Boğaz Köprüsü'nden geçirmek için. Orada durdurdu beni köprünün üstünde. Kendini Boğaz Köprüsü'nden attı. Arabada cüzdanı kaldı, bir şeyler kaldı. Metin Kaçan. Bunu duyanlar en azından bir kısmı ya gene reklam yapıyor. Hani çıkar gelir bir müddet sonra kendinden bahsettirecek diye şey yaptılar. Hatta abisi de yanlış olmasını temenni ediyorum. Yani öyle olmasını temenni ediyorum dedi. Cesedi yanlış hatırlamıyorsam 9 gün sonra Küçükçekmece açıklarında bulundu, teşhis edildi ve anlaşıldı ki bu bir reklam değil, bu bir şaka hiç değil.
Evet, kötü bir şaka.
Şimdi burada benim ilgimi çeken bir şey oldu. Fındık 8 diye ağır romandan sonra yazdığı ama çok fazla o kadar popüler olmayan bir romanında kendini de anlatıyor ve kendine ve etrafının ona hitap şekli Meto. Fındık 8 romanı 16 yıl önce yazılmış bundan. Orada Meto'nun ağzından romanda kendisini Boğaz Köprüsü'nden atacağını söylüyor.
Öyle mi?
Evet. Yani o romanın o bölümüne baktığınızda çok açık. Hani Meto konuşurken olan Meto yap şunu at kendini gibi çok açık anlatıyor. Bunu önce ben şey aklıma geldi. Yani genelde psikologlar, psikiyatrlar şunu söylerler. İntihar etmeyi düşünen bir kişi mutlaka bundan daha önce bir şekilde çevresine bahseder. Teşebbüs olması bile bahseder diye. Ya bu adam bunu yazmış,
Hem de 16 yıl önce dediğim gibi.
ilan etmiş.
Evet.
Evet, Fındık 8 romanında.
Çok ilginç.
Evet. Rahmetle analım. İstanbul'un kendine gelenleri iyi ellerde yoğurup gerçek değerine kavuşturmasını dileyelim.
Bu bir kayıptır.
Evet, bize başka bir İstanbul'u tanıtan, başka bir İstanbul'u anlatan bir, dediğiniz gibi, hani şöyle kurduğunuz o cümle de çok güzel.
Keşke farklı olsaydı.
Edebiyatın elitine girememiş. Belki de öyle bir şey hiç özenmemiş, niyetlenmemiş.
Evet.
Yani niyetlense girerdi herhalde. Niyetlense girerdi ama zaten yazım tarzıyla, romanını yazdığı bölgelerin seçimiyle böyle bir hevesi olmadığı belli zaten.
Evet. Yani edebiyatçılar, yazarlar, 2013'te aramızdan ayrılan edebiyatçılar bunlar. Bunların dışında edebiyatçı demesek de yazarlıkları, gazetecilikleri, herhangi bir şekilde yazılı veya sözlü medyaya girmiş olmalarıyla da bildiğimiz, artık evimizden biri gibi olan kişilere bir bakalım.
Evet. Evet.
Oktay Aslanapa, gene 2013'te ve 99 yaşında kaybettiğimiz bir değer. Oktay Aslanapa, bilenler bilir, Kütahya'nın bir nahiyesiydi Aslanapa'da. Orada doğmuş, sanat tarihi okumuş ve sanat tarihinde özellikle Selçuklu döneminde dünya çapında bir otorite olmuş bir sanat tarihçimizdi. Çok sayıda mimari tarihiyle, sanat tarihimizle ilgili kitabı, makalesi, araştırması vardır. Çok bu dalda bilim adamı yetiştirmiştir. Rahmetle analım.
Evet.
Bunun ardından bir İsmet Bozdağ geliyor. Onu da 97 yaşındayken kaybettik. İsmet Bozdağ da çok farklı dallarda gündemimize giren, ilk yıllarında şiirleriyle, daha sonra müzisyenlerle ilgileriyle, daha sonra politikacıların yakınında onları anlatan bir gazeteci olmakla, daha sonraki yıllarında bunları kitaplaştırmakla, Bursalı kendisi, Bursa İstanbul üzerinden isim yapmış. Celal Bayar'ın son derece yakını, Zeki Müren'i sanat alemine kazandıran insan diye bilinir.
Evet.
Edebiyatçılarla, müzisyenlerle, sanatçılarla ilgili anılarını, bereket versin ki son yıllarında güzel kitaplar halinde toplayan ve 97 yaşına kadar fikri sağlığını, dimağını bozmadan yaşayabilmiş bir insan. Ona da rahmet olsun derken ben ondan bir şiir okumak istiyorum.
Çok iyi olur efendim.
Ben bu şiiri daha çok onun olduğunu bilmeden Münir Nurettin'in bestelediği bir şarkıda duydum. Sonra şarkı sözlerine bakınca bunun İsmet Bozdağ'ın şiiri olduğunu gördüm.
Hangisiymiş bakalım.
İlk döneminde onun şiirle ilgisi, bakın şu 1943 tarihli tek şiir kitabı. İsmi Gönderilmemiş Mektuplar. Bu kitaptan okuyorum. Şiiri okurken zaten besteyi siz kafanızdan çalmaya başlayacaksınız. Çok benim haz ettiğim bir şarkıdır. Hermüle Nurettin bestesi gibi.
Evet.
Bakın İsmet Bozdağ ne diyor? Sen şarkı söylediğin zaman, sen şarkı söylediğin zaman mevsimler değişir gibi kımıldardı içim. Dudaklarımda doğardı şafaklar ve güneşler. Geçerdi gözlerimden öyle kızlar ki fecirden kadehlerde name içmişler. Sen şarkı söylediğin zaman hafızamda senden başka hatıram yoktu. İlk fecri görenlerin hayreti muhayyilemde, güneşli sularda köpükler kadar beyaz, ümitler, bağlanışlar yaşanırdı o demde. Sen şarkı söylediğin zaman ne kadar gençti dünya ve ne güzeldi. Yaz sabahlarının rahatlığı içimizde, bir ses ki sükun ve sonsuzluk, bir ses ki hayat olmuştu bizde. Sen şarkı söylediğin zaman altınlaşırdı muhit, rüyalaşırdı mekan, bir sıyrılış ki o zaman duyulmazdı. Bir vazgeçiş senden başka her şeyden, öyle bir an ki hayata doyulmazdı sen şarkı söylediğin zaman.
Ya <laughs> Abdullah Bey, gerçekten dediğiniz bir şey, söylediğiniz, kurduğunuz bir cümle çok doğru. Siz şarkı söylemeye başlayınca ben şarkıyı mırıldanmaya başladım burada içimde. Çok sevdiğim eserlerinden bir tanesi kesinlikle.
Evet.
Aklıma da bir başka anı geldi. Kulakları çınlasın, hep söz ederim. Kuzenim Mehmet Yavrutürk bir gün bir sohbet, gene böyle bir sohbetimizde bir şiir okuyayım sana dedi.
Evet.
Hem okur zaten devamlı. Başladı. Ne doğan günü hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur Cahit Sıtkı.
Cahit Sıtkı, evet.
Bunun sen şarkısını biliyor musun dedim. Yo dedi. Ah dedim, hemen yanımda hazır şeyler, bilgisayar çıkarttım, çaldım. Şarkısı şiirden güzel, şiiri şarkıdan güzel. Bu da öyle, yalnız şiir çok güzelmiş. İlk kez bu şekilde bütününü dinlemiş oldum. Tabii şarkıda çok kısa bir bölümü kullanılmış.
Şarkıda dört bölümün ikisi işte, evet.
İlk dörtlük kullanılmıştır, mutlaka. Yani hayran oldum. Bugün öğrendiklerim, bir gün içinde öğrendiklerim artıyor. Teşekkür ediyorum size.
Estağfurullah. O sizin söylediğiniz Cahit Sıtkı şiiri de Ankara'da ben anneannemin mezarını ziyaret ederken Cebeci Asri mezarlığında orada görmüştüm. Cahit Sıtkı'nın mezar taşına hakkedilen şiiridir.
Öyle midir onu bilmiyordum.
Evet.
En sevdiğim şiirlerinden bir tanesi kısacık, yani 5 ya da 6 satırlık bir şiiridir. Ama o 5-6 satır içinde neler anlatır, neler anlarız.
Evet. Evet.
Ve o beste tabii, o müthiş beste.
Evet.
Ne doğan günü hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Neyse devamını getirmeyeyim.
İşte sözle ezginin vuslatı diyorum ben ona.
Evet, aynen öyle.
İyi bir güfte, güzel bir bestecinin elinde çifte ölmezliğe kavuşuyor.
Sözle ezginin vuslatı böyle oluyor demek ki işte. Evet. Evet.
Biz gene dönersek İsmet Bozdağ'dan sonra Sadun Tanju 89 yaşında kaybettik. O da bir basın emekçisiydi, bir gazeteciydi. Ömrünün son yıllarında Bodrum taraflarında yaşadı. Sonuna kadar aktifti. O da çok sayıda edebiyatımıza eser katan, özellikle anı türünde Eski Dostlar diye de bir kitabı vardır. Orada anlattıkları çok değerli anılardır. Eminim ki şimdi onu da yazanlar çok olacaktır.
Neyse ki anıları yazanlar çoğalmaya başladı da biz de insanları biraz daha yakından tanıdık.
Evet, evet. Onun ardından yine 2013'te kaybettiğimiz 74 yaşında bir Enver Ören var. Enver Ören de Denizli'den çıkmış ve Türk basınına bir renk getirmiş. Devlerle boğuşa boğuşa bir noktaya gelmiş. Dünya görüşüyle, fikirleriyle kabul edersiniz, etmezsiniz ama basında ses bırakmış bir isimdir ve ticari olarak da yaşayan bir basın devi olabilmiştir.
Evet.
Maalesef bazı isimler, yani bazı isimlerin var ettiği gazeteler vesaire onların ölümünden sonra farklı mecralara kayabiliyor. Mirasın iyi kullanılmaması gibi diyorum ben ona. Mehmet Ali Birand yine medyadan çok popüler ve artık evlerimizden bir insan gibi her akşam misafir ettiğimiz bir aile ferdi gibi olmuş.
<laughs> O ayrı bir renk yani. Evet. Kimselere söz vermeyin. <laughs> Evet.
Hiç ölüme gider gibi gitmedi. Şimdi geliyorum deyip gidenler gibi.
Evet.
Ben onun haberlerinden <laughs> ziyade yine yakın tarih belgesellerine çok önem veririm.
Doğru. Tabii.
CD'leriyle, kitaplarıyla. Onu da rahmetle anmış olalım. Bu kategoriye tam girer girmez ama aynı şekilde ailemizden bir fert olmuş deprem dedenin de Kocaeli depreminden sonra Ahmet Mete Işıkara da
Evet, aslında dediğiniz gibi yani en azından şey diyebilirsiniz, yani gazeteciler içinde diyebilirsiniz, depremden sonra tanıdık.
medyayı kullandı.
Tabii medyayı çok etkin bir şekilde kullandı ve yani eğrisiyle doğrusuyla herkese evet, sempatik bir şekilde kullandı.
Evet. Ticaretini yapmadı bu işin. Ticaretini yapmadı. Çok sempatik yaptı.
Özellikle çocuklara deprem dede deyimiyle zaten depremin ne olduğunu çok iyi anlatabilmiş insanlardan biri.
Evet. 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 Keşke o tonda devam etse. Depremde her doğal afet gibi istismar edilen konulardan birisi. Ben bilim adamı kisveli kişilerin buraya çıkıp da birbirleriyle kavga edercesine deprem tartışmasını çok yadırgıyorum.
Evet, hele biz inşaat mühendisi olarak baktığımızda olayın mantığını da biliyoruz çünkü bu işin böyle tartışmaya açık bir tarafı yok yani.
Evet. Evet. Ahmet Mete Işıkara O misyonunu o kadar benimsedi ki sadece televizyon ekranlarından değil, camilere gidip vaaz kürsülerinden de anlattı. O biliyordu ki bu toplumun her kesiminde doğrulması gereken bir bilinçti.
Tabii.
Dolayısıyla onu da rahmetle anmak için bu listeye koydum. Toktamış Ateş hocamız, yine 2013'te 69 yaşında kaybettiğimiz, aşağı yukarı Birand'la aynı günlere geldi.
Öyle.
Onunki biraz arada kaynadı gibi.
Arada gitti, evet, yani kaynadı gibi oldu. Evet.
O da fikir tartışmalarının güler yüzle yapılabileceğini gösteren, o açık oturumlarda, panellerde, akademik eserleri yanında halka dönük yüzüyle de konuşma adabını, en azından sohbet adabını bizlere gösteren bir kişiydi.
Evet.
Rahmetle anıyoruz.
Evet.
Oktay Ekinci, hepimizin bildiği, mimari kültürüyle, çevreciliğiyle, geçmişiyle sizin çok yakından tanıdığınız birisi.
Evet. Evet, orada ben izin verirseniz biraz söz alayım.
Hay hay, hay hay.
Siz gene benden eksik kalanları tamamlarsınız. Bir kere benim Oktay Ekinci ile tanışmam İzmir'e özgü bir olayla başlıyor. İzmir'in meşhur asansörü vardır bilirsiniz.
Evet.
Ben Oktay Ekinci ile tanıştığım yıllarda yanılmıyorsam 93 falan olabilir. Öyle yıllar olması lazımdı. Asansörün onarılması, güçlendirilmesi gerekiyordu. Oktay Ekinci mimari danışmandı. Beni de statik danışman olarak tayin etmişlerdi. Orada tanıştık, birlikte sohbetler ettik. Bir takım teknik açmazları birlikte çözmeye çalıştık ve aramızda çok iyi bir sohbet, bir dostluk oluştu. Sonrasında uzun süre telefonlaştık. Kendisi işte Ankara'ya gitti, Mimar Odası Başkanlığı yaptı. Sonra İstanbul'a gitti, Cumhuriyet Gazetesi'nde önce İstanbul'a gitti, sonra Ankara'ya gitti. Cumhuriyet Gazetesi'nde yazmaya başladı. Tam ölümüne yakın zamanlarda bir yazısı var. Ben onu paylaşmak istiyorum. Karslıydı kendisi, yani Azeri kökenliydi.
Evet.
Son gününde hemen hemen bir yazısı var. Nece olacak, yani nasıl olacak diyor. Peki, yazık, beynim niye kanadı? Herhalde anlaşılıyor değil mi bunlar?
Tabii tabii.
Evet. Beni bu hallere düşürdü. Doktor dedi ki, biraz artık Türkçemize getirmeye çalışıyorum. İnden bele, bundan böyle beynini yormayacağım. Kafanı her şeye takmayacağım. Ben de dedim ki, baş üstüne, emma görecek, görek bakalım bu nasıl olacak? Oktay Ekinci gibi bir insan kafasını bir şeye takmayacak. İşte böyle bir hastalığa yakalanmışım. Ki ya beynimi kandıracağım Ya da gerçekleri yok kabul edeceğim. İkisi de mümkün değil. Yazık. Nörologlar da iki arada bir derede kalıplar. İstiyorlar ki hem hastaları tezlikle iyileşsin, çabucak iyi olsun, yaralı beyni daha fazla zarar görmesin, iyi. Hem de olanı biteni doğru kavraya, iyi anlaya. Nasıl olacak bu iş? Ay dostlar, bu haberlerle bu mümkün olabilir mi? Bilen varsa benim nörologlarıma bir anlatıversin de onlar da anlayıversinler demiş.
Evet.
Gülerek sevgiyle analım çok sevgili değerli dostum.
Rahmet olsun.
Evet. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Şimdi Oktay Ekinci ile benim tanışmam da televizyonda oldu. Sonradan da kendisiyle bir telefon görüşmemiz oldu. Cumhuriyet Gazetesi'nde bir köşesi vardı biliyorsunuz.
Evet.
Uygarlıkların izinde diye. Orada mimarlarla şehir plancıları arasında bunların eğitiminin niteliği konusunda bir tartışma başlatmıştı. Ona ben de bir şeyler yazdım. Mimar veya şehir plancısı olmadığım halde gönderdim.
Evet.
Akabinde telefonla aradı beni. Ben inşaat mühendisi olduğumu da belirttim.
Hı hı.
Siz nereden mezunsunuz, kaç yaşındasınız bu sordu ve fikirlerimin çok ilginç geldiğini söyledi.
Evet.
Ben dedim hariçten gazel okuyor gibi olmayayım, siz şehir plancılarıyla mimarlar arasında bir şeyi tartışıyorsunuz ama ben de bu konuda bunları düşünüyorum.
Evet.
Yok dedi, çok düşünceleriniz güzel, ben onu da yayınlayacağım ve Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlandı. Arkadan da bizim Oda Dergisi'nde yayınladı. Benim orada üstünde durduğum nokta şuydu. Şehir plancı da olabilirsiniz, mimar da olabilirsiniz. Bunların eğitiminde ikisi de insanın mutluluğuna hizmet veren şeyler. İnsanı tanımadıkça, insanın ihtiyaçlarını, maddi manevi ihtiyaçlarını bilmedikçe onu mutlu edecek mekanlar, mikro veya makro ölçekte yaratmaları mümkün değil. Yani ister bir tarihe kadar bir süre beraber okusunlar, sonra ayrılsınlar, ister birinci sınıftan itibaren ayrı ayrı okusunlar. İkisinde de vazgeçilmez bir şey, insanı ve kendi insanını, genelde insanı, arkadan da kendi ülkesinin insanını tanımalarıdır.
Çok doğru. Tabii.
Vurguladığım şey buydu. Bu da onun telefonda söylediği ve sonradan yayınladığı gibi ilgisini çekti. Zaten bağnaz bir insan değildi.
Tabii.
Açık bir insandı. Rahmetle anmış olalım.
Evet.
Benim de kişisel anımda bu var onunla ilgili.
Tabii. Abdullah Bey şöyle yapalım. 2 dakikamız kaldı. Geride değerli iki insan var. Biri Savaş Ay zaten. İsterseniz 2 dakika içinde bunları sığdıralım veya bu ikisini gelecek haftaya bırakalım. Nasıl istersiniz?
Şöyle diyelim, onlar devamı gelecek haftaya kalabilir.
O zaman şöyle yapalım. Dolmuş süremiz. Biz burada bırakalım.
Evet.
Oktay Ekinci'de bırakmış olalım. Çünkü sohbeti daraltıp da sınırlamış olmayalım. Gelecek hafta küçük bir özet yapar, kaldığımız yerden devam ederiz. Size bir program dedik ama birden fazla programda birlikte olacağız. Ben şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İzleyicilerim adına özellikle.
Değerli izleyiciler, 2013 yılından kalanlar dediğimizde gerçekten o kadar çok sohbet edecek konu, o kadar çok değerli insan yitimi var ki bir programa sığdıramadık. 2, 3 ne gelirse hepsini alacağız, hepsinden sohbet edeceğiz efendim. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı, olabildiğince umutlu yıllar diliyorum efendim. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olmasını diliyorum. Gelecek haftaya kadar sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın efendim.